Son dönemlerde çok ilgi çeken bir gelişme de otizmde süramin tedavisinin yeri. E, açıkçası benim kendi blogumda da bu süraminle ilgili bir e, yazım olması üzerine bazı hasta yakınları bana arayıp, e, beni arayıp bu süraminle ilgili son gelişmeleri merak ettiklerini dile getirmişlerdi. E, süramin çalışmaları önce bir fare çalışması olarak başladı. E, yeni olarak da son insan çalışması yayınlandı. Süramin e, eski bir ilaç. Afrika uyku hastalığı dediğimiz bir hastalığı tedavi eden neredeyse elli yıllık bir ilaç. E, antipürinerjik ilaç dediğimiz gruplardan biri ve mitokondriya, yani vücudun enerji meta- metabolizmasını düzenleyen merkezleri kontrol eden bir ilaç. E, bu bir grubun çalışması. Onların teorisine göre e, anne karnındaki enflamatuar aktivasyon, çocukluğun erken döneminde yaşadığı enfeksiyonlar e, çocukların mitokondrilerinde bir e, acil durum e, moduna geçmelerine yol açıyor ve mitokondrilerin fonksiyonlarını bozuyor. Bu süramin de mitokondrileri tam terim, terim yerindeyse formatlayarak tekrar düzgün çalışmalarına yol açıyor. Böyle bir teori üzerine denenmiş bir e, çalışma. E, yapılan çalışmada tek doz süraminin çocukların e, otistik özelliklerinde geçici de olsa düzelmelere yol açtığını saptamışlar. Özellikle bu e, etkiler maksimum altı hafta boyunca e, devam etmiş. Tabii ki çalışmanın e, ve ilacın sıkıntısı, süramin toksik bir ilaç ve sürekli altı haftada bir çocuklara uygulamanız e, mümkün değil yan etkilerinden dolayı. Ama tabii ki bu çalışma süramin benzerinde mitokondrileri düzenleyecek daha az toksik bir ilacın geliştirilmesi için ilk basamak olabilir. Onun için şu anda aktif olarak süramini e, verip bir tedavi yapmak çok da mümkün gözükmüyor. Çünkü bu tedavi zaten bir süre sonra etkinliğini yitiriyor ve tekrarlayan e, dozlarda toksik nedenlerle e, uygun değil.